Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahip olduğu vasıfları ve zatının kemalini tahlil edeceğiz. Yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine, güzel ahlakını ve zatının kemalini delil yapacağız. Öyle ya, güneşin varlığını ispat etmek için güneşin kendisi yeter. Başka şeylere müracaat edip yorulmaya gerek yoktur. Kim başını kaldırıp semaya baksa, aleme nurunu saçan güneşi çıplak gözüyle görebilir. Aynen bunun gibi kim de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini görmek isterse, onun zatına bakması yeterlidir. Zira sahip olduğu sıfatlara ancak bir peygamber sahip olabilir. Sözün özü şudur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine Allah'a olan sarsılmaz imanı, takvası, dünyaya karşı zühdü, cesareti, ibadeti, tevazusu, cömertliği, affı, merhameti, güvenilirliği, metaneti ve güzel ahlakın diğer bütün hasletleri delildir. Bütün bu güzel hasletler bu zatta zirve seviyede bulunuyordu. Güzel ahlakın böyle her çeşidine zirve seviyede sahip olmak ve bu hasletleri zıtlarına inkılap ettirmemek ancak bir peygambere nasip olabilir. Yani hem çok cömert olacak hem de asla israf yapmayacak. Hem çok cesur olacak hem de asla zulmetmeyecek. Hem çok tevazu sahibi olacak hem de asla zillete düşmeyecek. Hem çok affedici olacak hem de Allah'ın hakkını asla çiğnetmeyecek. Bunlar gibi bir kimsenin bir sıfata zirve seviyesinde sahip olup o zirveye yakın duran kötü bir haslete düşmemesi çok zordur. Kişi tek bir sıfatta bile bunu zor yakalar. Mesela çok cömerttir ama israf da yapar.
Çok cesurdur ama cesareti sebebiyle zulüm de işler. Çok ibadet eder ama ibadetini beğenerek riyaya ve ucba düşer. Halbuki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle değildi. O hem güzel ahlakın her hasletinin zirvesindeydi hem de asla o zirveye yakın kötü bir haslete düşmezdi. Bu delilin hakkını vermek çok uzun zaman ister. Bu sözümüze binlerce siyer ve tarih kitapları şahittir. Zira Peygamberimizin güzel ahlakını anlatan ciltler dolusu kitap yazılmıştır. Meselenin detayını bu kitaplara havale ederek sadece bu zatın Allah'a imanındaki kuvvetine bakalım. Nasıl bir iman ki bu, diğer semavi din mensupları ona karşı, kendi kavim ve kabilesi, hatta amcaları ona karşı, bütün devletler ve dünya ona karşı ama bu durum zerre miktar onu davasından vazgeçiremiyor. Zerre miktar telaşa ve tereddüde düşüremiyor. Dünyayı önüne serelim, sen bu davadan vazgeç diyorlar. O, bir elime güneşi, diğer elime ayı verseniz ben bu davadan vazgeçmem diyor. Bütün sıkıntılara sabrediyor, kimse onu imanından zerre miktar çeviremiyor. Bırakın sahip olduğu diğer sıfatları, sadece onun imanını anlatmak için bile saatlerce konuşmak lazımdır. Bütün güzel sıfatları kendinde toplayan bu zat, ben Allah'ın peygamberiyim diyor ve peygamberliğini yüzlerce mucizeyle teyit ediyor. Şimdi şunu soruyoruz. Bu zatın sözüne nasıl inanılmaz ve o yalancılıkla nasıl itham edilebilir? Peki, bütün bu güzel sıfatlara sahip olduğunu nereden biliyoruz ki diyebilirsiniz. Evet, biliyoruz. Çünkü tarih ve siyer bunları bize naklediyor. Tarih ve siyer kitapları ortada. Siz de araştırın, eğer o zatın kemaline dair farklı bir şey bulursanız gelip gösterin. Ama bütün tarihi didik didik etseniz de böyle bir şey bulamazsınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hal ve hareketleri İslam'ın kaynağıdır. Bu sebeple sahabeler Peygamberimizin her hareketini ve halini kaydetmişlerdir. Daha sonra bu kayıtlar senetleriyle birlikte bizlere kadar ulaşmıştır.
Bu hakikate İngiliz bilim adamı olan John Davenport şöyle dikkat çekiyor. Meşhur peygamberler ve fatihler arasında tarihi hayatı Hz. Muhammed'in tarihi gibi en ince teferruatına kadar en sağlam şekilde kayıt ve zapt olunan bir kimse gösterilemez. Bırakın İslam alimlerini, John Davenport bile Peygamberimizin hayatının titiz bir şekilde kaydolduğunu ve tarihte hiç kimsenin hayatının böyle en ince teferruatına kadar kaydedilmemiş olduğunu söylüyor. Yani tarih, Peygamberimizin aldığı nefesleri bile kaydetmiştir. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Sadece güzel ahlaka sahip diye birisine peygamber diyemeyiz ki. Güzel ahlaka sahip olan bunca insan var. Hepsi peygamber mi? Diyebilirsiniz. Biz diyoruz ki, Peygamberimizin onlardan farkları var. İlk önce Peygamberimiz güzel sıfatların tamamına hem de zirve seviyede sahip. Diğer güzel insanlarsa sadece bir iki sıfata sahip olabiliyor. Ayrıca bu zat, ben Allah'ın peygamberiyim diyor. Diğerlerinin ise böyle bir iddiası yok. Yine bu zat iddiasını yüzlerce mucizeyle teyit etmiş, diğerlerinde ise bu mucizeler yok. Yani biz sadece güzel ahlakı var, o halde peygamberdir demiyoruz. O zat, ben peygamberim dediği için sözünün doğruluğunu hayatıyla mukayese ediyoruz. Acaba yalan söyler mi? Acaba dünyaya düşkün mü? Acaba zulmeder mi diye sıfatlarına bakıyoruz. Sonra görüyoruz ki kötü ahlakın zerresi onda yok. Güzel ahlakın her hasleti ise onda zirve seviyede bulunuyor. Sonra bütün diğer delilleri de üst üste koyuyor ve bu zatın peygamberliğine öyle hükmediyoruz. Yoksa hükmümüz sadece bu zatın güzel ahlakına dayanmamaktadır.